Değerli katılımcılar, hepinize güzel bir hafta diliyorum. Bu videoda BIST yüz endeksi ve özellikle bankacılık sektör endeksini incelemek istedim. Ekranda gördüğünüz BIST yüz endeks grafiği günlük grafik lineer ölçekte çalışacağız ve T L bazlı gördüğünüz yapılar oluşmuş durumda. İlk etapta şu bilgiyi vereyim. Bugünkü endeks hareketinde tabii ki bir numaralı katalizör bankacılık sektörü ve bankacılık endeksi de şu an itibarıyla yüzde sekiz nokta yirmi beş yukarıda. Açıklanan enflasyon verisinin aylık bazda ve yıllık bazda beklenenden daha düşük gelmesiyle birlikte artık önümüzdeki Merkez Bankası toplantısında faiz indirimine kesin gözüyle bakılmaya başlandığını anlatıyor bu hareket. Merkez Bankası toplantısı altı Mart'ta değerli yatırımcılar ve on üç Mart'ta da Para Politikası Kurulu'nun karar sonrasında toplantı özeti paylaşılacak tüm piyasa bileşenleriyle. Diğer endekslere baktığımda evet otuz endeksinde de gayet iyi bir hareket görüyoruz. yüzde dört nokta on beş yukarıda. Şu an itibarıyla saat on üç elli ve gün devam ediyor. Henüz kapanış yok tabi. Faize duyarlı sektörlerde yine hareketlilik beklemekte fayda var. Bankacılık gibi, gayrimenkul yatırım ortaklığı, inşaat sektörleri gibi gerçekten de duyarlılığı yüksek sektörlere dikkat edeceğiz. Bunun haricinde teknolojinin iyi olduğunu görüyoruz. Mali sektör malum zaten yüzde dört yetmiş beş yine yukarıda ve ticaret. Değerli yatırımcılar, ticaret endeksine dahil olan perakende gıdaları da dahil düşünün. O şekilde bir pozitif etkide olduklarını görüyoruz. Madencilikte bir hızlanma var. yüzde üç sıfır altı yukarıda. Bunun haricinde temettü hisseleri, yani temettü endeksinde de yüzde dört sıfır sekizlik yukarı yönlü hareket okunuyor. Evet, devam edelim. Tabii temettü dün de yayınlamıştım temettü hisselerinden bir tanesini ve o yayında da söylediğim gibi Mart, Nisan, Mayıs ayları temettü veren şirketler için, o şirketlerin yatırımcıları için güzel aylardır ve biliyorsunuz bizim bireysel yatırımcımız temettü işini sever. Dolayısıyla o endekste de hareketlenmenin son derece normal olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu bilgiyi paylaştıktan sonra BIST yüz endeksi günlük grafiği T L bazlı çalışmaya başlayalım. Lineer ölçekteyiz. Çok kısa bir tarihçeyi vermek gerekirse değerli yatırımcılar, bir toparlayalım durumu. on sekiz Temmuz'da gördüğümüz tarihi zirve bölgesinden sonra on bir bin iki yüz elli iki T L bazlı zirveden sonra Geri çekilme hareketi başlamıştı ve iki beş Ağustos dangalak mumlarıyla bildiğiniz gibi borsaya darbe vurulmuştu. Öyle ki o tarihten bu yana bakın altı aydır uğraştığımız bölge halen daha aynı bölge. Yani biz halen daha iki beş Ağustos mumlarının vermiş olduğu hasarı gideremedik. Çok net ekranda görmektesiniz. beş Ağustos tarihinde gördüğümüz endeks seviyesi ile şu anki endeks seviyesi aynı, bu şekilde düşünün. Demek ki iki beş Ağustos dangalak mumlarıyla girdiğimiz bu bela bölgeden kurtulmadığımız sürece bir yere gidemiyoruz değerli yatırımcılar. altı aydır aynı hikaye ve bu bölgeye çizilen bir tobo söz konusu aslında. Ters omuz baş formasyonu dediğimiz formasyon. Ancak burada da sağ taraftaki omzun oldukça uzatıldığını görüyoruz. Artık daha önceki endeks analizinde de söylemiştim. Yine tekrarlıyorum. Bu sağ omuzun miadı doldu gibi geliyor bana. Ancak siz yine de her zaman dediğim gibi bana ne gibi geliyorsunu boş verin. Gözünüzle gördüğünüz somut veriye odaklanın ve o somut veriye göre planlamanızı gerçekleştirip sonrasında da gereken aksiyonu almaktan çekinmeyin. Şimdi devam ediyoruz. on Aralık tarihinde gördüğümüz yakın dönem zirve var değerli yatırımcılar. on bin iki yüz yetmiş beş seviyesi. on bin iki yüz yetmiş beşin üzerindeki kapanışlar tabii ki beni artık bu altı aydır süründüğümüz bölgeden kurtaracak. Ve buradaki tobo, sağ omzu uzatılmış olan tobo formasyonunun da yukarı yönlü kırılım teyidini vermiş olacaktır. Bunun için gerekli şart on bin iki yüz yetmiş beş üzeri tutunan bir endeksi görmenizdir. Oraya gitti, pin bıraktı, döndü vesaireyle olmaz. üç gün üstünde kapandı, yaşasın BIST yüz olmaz. Gözlemleyeceksiniz değerli yatırımcılar. Yeşil bölge, şimdi son döneme odaklanıyoruz iyice. Burayı büyütelim. Küçük ekranda izleyen katılımcılar da gayet rahat görsünler. Bu oyun alanı bizim aslında uzatılmış sağ omuz içerisindeki oyun alanımız ve dikkat edecek olursanız ben bu oyun alanıyla ilgili olarak nereden baksanız bir aydır minimum analiz yapıyorum. Güncelleye güncelleye gidiyoruz. Şimdi aşağıda geçtiğimiz hafta içerisindeki felaket hareketlerden sonraki kalkış ve gördüğünüz gibi dokuz bin yedi yüz endeks üzerine atan ve artık o bölgede de tutunacağı belli olmuş olan bugünkü mumla birlikte bir yapı var. Öyle ki dokuz bin dokuz yüz altmış üç anahtar seviyesinin de üzerinde kapanmayı başaracağız.
Bundan sonraki olayımız endeksin tekrar işte bu on bin diye hatırlayın, aklınızda kalması için yuvarlak on binin üzerinde tutunmayı görmektir. Buradan sonraki bizim en önemli olayımız bu olacak ve o zaman işte endeksin bu bölgedeki hareketlerini incelemeye başlayacağız. Ve yukarıda tabii ki olay on bin üzerinde tutunmakla bitse keşke çok iyi olurdu değil mi? Ama on bin yüz altmış ve az önce de bahsettiğim on bin iki yüz yetmiş beş sıralı dirençlerimiz var ve bunlar birer direnç zonu oluşturuyor değerli yatırımcılar. Bakın bantlar halinde zonlar zaten ekranda ayrılmış vaziyette görüyorsunuz. Bizim için şimdiki olay şu kahverengi bölgeden kurtulmak şeklinde tanımlanabilir. Bundan sonraki olayımız da işte bu koyu mavi renkli alandaki hareketleri gözlemlemek olacak. Ben izninizle ekranı biraz temizleyeyim. Savaş alanı yaptık ve bu zonları biraz daha uzatayım. Çünkü bildiğiniz gibi buralarla uğraşacağız. Bu şekilde uzatıyorum. Bu kadar uzar mı uzamaz mı tahmin etmeye kalkmayın. Elimle, yani elime denk geldiği kadar uzatıyorum şu anda. Herhangi bir tarih gözeterek değil. Sakın ola ki tarihlere ve tek seviyelere kendinizi endekslemeyin. Her zaman somut veri, ne görüyorsanız ona göre aksiyon. Evet, şimdi anahtar bölgeleri belirledik değerli yatırımcılar ve zaten seviye olarak da hepimiz artık ezbere biliyoruz bu seviyeleri. Bunlara göre BIST yüz endeksine duyarlı hisselerinizde pozisyonları açabilirsiniz ya da kapatabilirsiniz. Data ekranda. Şimdi gelelim işin biraz daha detayına. BIST yüz endeksi yine T L bazlı ve lineer ölçek günlük grafikteyim. Kanallar geliyor değerli yatırımcılar. Şimdi benim iki yüz otuz üç günlük kanalım maalesef negatif bir regresyona sahip. Yani aşağı yönlü bir trend akışı görüyoruz. yüz kırk dört günlük pozitif yukarı yönlü orta vadeli kanal yapısı görülmekte. Bu iki yüz otuz üç günlük kanalın içerisinde gerçekleşir. Mecburen tabii ki ve elli beş günlük kısa vadeli kanal yapısı da burada. Bu da negatif eğimli. Şimdi biz uzun vadeli negatif bir regresyon içerisinde kısa vadede de bir negatif bölgede geziyoruz. Yani buradaki bugün itibarıyla geriye dönük elli beş günü hesapladığımızda bizim yapı aslında düşüş eğilimli bir kanal dahilinde oluşuyor. Ve bu bölgenin tamamı benim sağ omuz bölgesi olarak adlandırdığım bölge aslında.
Şimdi mesele işte bunun aydınlanmasıyla zaten ortaya çıkacak. Değerli yatırımcılar, elli beş güne iyi odaklanacağız şimdi. Büyütüyorum ekranı ve ne görüyorsunuz hep birlikte konuşalım. Şimdi birinci olay burada bizim için önem taşıyan nedir? Tahmin edeceğiniz gibi bu kanalın üzerine ilk önce bir yerleşme. Bu bölgeye yerleşmeyi görmeliyiz. Bu kaç günde olur? İki günde mi gider tutunur? Üç günde mi orada bekler? Bu değil değerli yatırımcılar. Yine günleri öyle tahmin etmeye falan kalkmayacağız. Biz hareketi izleyeceğiz, gözlemleyeceğiz ve bizim için önemli olan bölgenin bu bölge olduğunu biliyoruz artık. Yani hangi tarihte oraya geleceğini bilmemekle beraber on bin seksen ve on bin yüz seksen aralığı benim için önemli bir bölge olacak. Zaten bu bilgi sizde aslında az önceki grafikte de mevcut. Bakın, olaya kanallar açısından baktığınızda da bant olarak ortaya çıkan anahtar zonlarla örtüşen bir bilgi yakalıyorsunuz. Demek ki bu bölgeler artık aşırı derecede önem arz ediyor. Şu yanılgıya düşmeyin. Endeks o kadar kuvvetli ki bak buradan dokuz bin dört yüzden bir kalktı, üç günde dört günde on bin bilmem nereye gitti. Değerli yatırımcılar, bu bir güç gösterisidir. Doğrudur, ancak devamlılığı hakkında konuşabilmek için işte o anahtar bölgelere göre hareketi gözlemlemeniz gerekir. Yok bu böyle devam eder, on bin beş yüz on bir bin gideriz artık şu şekilde gibi sakın ola tahminlerde bulunmaya kalkmayın. Bizim için önemli olan, tekrarlıyorum, bu yapının ilk önce yukarı yönlü olarak endeks tarafından terk edilme isteğini görmek. Yani endeks bu elli beş günlük kanaldan bir kurtulmalı. Sonrasında evet, yakın dönem zirvelere bakacağız. Onlar burada. Orayı da aştıktan sonra zaten rahatlıyoruz. Neden? Birincisi az önceki anahtar bölgeler sebebiyle rahatlayacağımızı biliyoruz. İkincisi, bakın beni orta ve kısa, orta ve uzun vadede aslında yukarı yönlü olarak tıkayan bir hal yok. Yani bu kanal uzun ve orta vadeli kanal üst sınırlarına benim yeterli marjım var. Yani bir bu bölgeyi kurtardık mıydı? Ondan sonrası rahatlayacak. İşte mesele o zaman bizim buradaki tobodan da kurtulduğumuz olayına bağlanır ve yukarı yönlü olarak gerçekten de endeksin T L bazlı tarihi zirve bölgelerine doğru hareketini mümkün kılar. Tabii ki bizim burada gepli olarak koptuğumuz iki beş Ağustos dangalak mumlarının bıraktığı boşluk etkisini pas geçmeyeceğiz. O sonraki olay diye şu anda anlatmıyorum.
Kanal yapılarında neye dikkat etmemiz gerektiğini çok iyi ortaya koymaya çalıştım. Mümkün olan bütün veriyi de sizle paylaşıyorum ki planlamalarınızı yapabilirsiniz değerli yatırımcılar. Yoksa analiz şu değil, yani o tamam bu endeks işte buradan on binin üstünde tutunur, halleder o işi, ondan sonra da gider on bir bin olur. Bu değil mesele. Öyle ki o bölgeye bile, yani tarihi zirve bölgesine bile gideceksek nasıl gideceğimiz bile önemli. Çünkü kanal yapılarında iki yüz otuz üç günlük regresyonumuz bizim halen daha negatif. Yani bizi uğraştıracak yerler var ve sıkıntılar on bin sekiz yüz ve üzeri bölgelerde yine başlayacak. Ancak ve ancak biz tabii ki ilk önce bu bölgedeki bebek adımını halledelim de şeklinde düşündüğüm için buraya çok yoğunlaşıyorum artık. Çünkü bu miadı dolan bir bölge ve ısrarla uzatıldı durdu değerli yatırımcılar. Sebebi odur budur. Sebep meselesi değil, en nihayetinde bu bir sonuç görünümdür. Ve dolayısıyla biz buradan kurtulduğumuzda evet rahatlayacağımız ortadadır. Devam edelim şimdi. Uzun vadeli çizim alabiliyor muyum ona bakayım. Evet, altı yüz on günlük kanal gelecek şimdi ekrana ve altı yüz on günlük kanalda da artık endeksin zaten sıfır doksan Pearson'la çalışan, bakın o da burada yazıyor. sıfır doksan Pearson'la çalışan bu kanalın görmüş olduğunuz gibi alt sınır bölgesine de çok uzak değiliz. Yani sağlam bir kanalın alt sınır bölgesinden kalkıyoruz şu anda. O yüzden de çok fazla aşağı yönlü anormal risklerin olduğunu söyleyemem teknik manada. Ama şu var, jeopolitik durum, işte Amerika'nın dünyaya yaklaşım tarzı, ayrıca bildiğiniz gibi Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili son gelişmeler, devamında Suriye meselesi ve ayrıca dünyadaki genel manada enflasyonla mücadelenin hali, faiz indirimleri ve öbür taraftan da bildiğiniz gibi enflasyonun bazı ülkelerde tehlikeli alarmlar vermesi hali. Bunları takip etmeye devam edeceğiz. Oralarda gelecek sakat haberler, tehlikeli haberler, global ölçekte sermaye piyasalarına gelebilecek satış dalgalarının bizim de hızımızı kesme ihtimali var. Bakın alıp bizi yerden yere vurmaz ama hızımızı keser. Bu sefer bizim bu oldukça uzamış olan sağ omzumuz iyice uzamaya başlar. Devam edelim olaya. E M A'lar. BIST yüz endeksindeki E M A yapılarında bugünkü hareketle birlikte özellikle artık kısa vadeli E M A'ların yukarı yönlü eğimlerini sağlamlaştırdığını ve ideal dizilimlere doğru gitme arzusunu görüyorum. Ancak gerçekleşmiş mi diye sorarsanız Cevap hayır. Henüz bir yükseliş trend dizilimi bana anlatmıyor buradaki E M A yapıları. Ancak çok zor değil yerlerine, ideal bölgelerine gitmeleri ve dizilimi gerçekleştirmeleri. Çünkü E M A'lar birbirlerine çok yakınlar değerli yatırımcılar. Bu bir avantaj bölgesi aslında ve bu bağlamda da değerlendirmenize sunuyorum. Artık bundan sonrasında E M A'ların burada benim bugün açtığımız dokuz bin sekiz yüz on olarak okuduğum E M A değeri var. Bakın bu E M A otuz dört. E M A otuz dört altına düşmememiz yeterli olacaktır. Yani endeksin yarın öbür gün hadi böyle çılgın gibi gidelimine gerek yok. Bu olmaz zaten. Ne olur? Tabii ki E M A'lardan çok uzaklaşma başladığında E M A'lar bekleme sürecinde bir endeksi görürüz ekranda. Yani E M A'lar endekse yetişmeli. Böyle kopup uçma halleri ondan sonraki çöküşleri getirir. Bu dönemde de hani hiç de öyle çöküş meraklısı falan değiliz gördüğünüz gibi. Evet, E M A'larda hani ideal hale dönmemiş ancak bir gayret olduğunu söyleyebileceğimiz yapı var. Biraz sonra bu bahsettiğim iki cümle aslında fonksiyonlar tarafından da ölçülerek karşımıza çıkacak. İlk fonksiyonu getireyim, E M A toleransı ve gördüğünüz gibi aslında kırmızı aşağı akan bir bölgeden yukarı yönlü halen daha bir trend başlatan, yükseliş hareketini sağlamlayan bir görünüm yok. Olmaması çok normal çünkü buradaki aşağı sarkma derindi biliyorsunuz. dokuz bin altı yüzlerin de altına sarkmıştık ve şimdi tepki mahiyetinde kalıyor halen daha. Ancak gri bölgenin maviye dönmesiyle birlikte sağlamlaştığımızdan bahsedebileceğim. Henüz değil. Bakın aynı E M A yapılarında ve regresyon kanallarındaki elli beş günlük yapıya paralel bir veri çıkıyor ortaya. Devam ediyoruz. Gelelim orta vadeli trend yön göstergesi fonksiyonuna. Değerli yatırımcılar, burada da aynı bilgi var. Bakın benim için önemli olan her zaman bu fonksiyonun yukarı yönlü, eğimli ve yeşil renkli gitmesidir. Ben o durumlarda hareket hakkında daha rahat olurum. Yukarı yönlü bir trend dahilinde gidiyorum diye düşünürüm. Ancak ve ancak gördüğünüz gibi eğer endeks burada söz konusu olduğu için üç Şubat mumu değil mi bu? Evet. üç Şubat itibarıyla oluşan yapısal bozulma fonksiyon tarafından ölçülüyor, görüyorsunuz. Fonksiyonun altına düştüğünüz ilk gün bu üç Şubat ve sonrasında da toparlayamadık zaten bir türlü durumu. Bu bölgeyi yaşadık. Şimdi tekrar fonksiyona doğru yukarı yönlü olarak sert bir atak var. Bakın buradaki kritik bilgi şu. Lütfen dikkat edin. Fonksiyondan çok fazla uzaklaşıldığında Kesinlikle fonksiyona doğru bir hareket gelir. Bu kaçınılmazdır. Matematiksel bir gerçektir. Yani endeks şöyle gitmezdi. Ama buradan mı tepki gelirdi? Yo, belki de buradan gelecekti. Fakat olacaktı. Yani niye? Çünkü fonksiyondan kopamazsınız değerli yatırımcılar. Böyle yerin dibine girmez. Fonksiyon buralarda gezerken endeksi siz böyle düşüyor görmezsiniz. Tepkiler gelir. Ve o tepkiler işte sonrasındaki hareketin bizim için ne kadar önemli olduğunu da ortaya koyan bir hal oluşturur şu anki gibi. Ne görüyorsunuz? Endeksin aslında değer olarak fonksiyonun altında çalıştığı bu kadar dönem boyunca şimdi tekrar fonksiyona doğru bir hareket başlattığını ve fonksiyonun üzerinde tutunma halinin benim için ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Endeks tekrar fonksiyonun üzerine çıkıp bu fonksiyonu yukarı eğimli yeşile döndürmeyi başardığı an işte o zaman sizin bu sağ omuzu uzayan tobonuzda tamamlanmış, kırılım teyidini vermiş olacak değerli yatırımcılar. O kadar kritik bölgede geziyoruz. Peki başımıza ne gelebilir? Başımıza şu gelebilir. Buradan gerisin geri bir gün daha hani diri tutmaya çalışalım. Ondan sonra bir tutunur mu tutunmaz mı ve geri dönüş başlar ise eğer, işte bu sizin almamanız gereken riskli haldir. Yani endeksin bu noktadan sonrasında lütfen dikkat, bakın aşağı yönlü olarak bir hareket sergilemesi fonksiyonu aşamayan bir endeksi bana getirir. Hali hazırda zaten fonksiyon aşağı kırmızı akıyor değerli yatırımcılar. Bu tehlikeli bir yapıdır ve kesinlikle bu fonksiyonun yukarı doğru çevrildiğini, yeşile döndüğünü görmeden de rahat etmemelisiniz. Kritiktir. Örneklerini endeks yine bize göstersin. Bakın kırmızı aşağı akan dönemler her zaman tehlikeli dönemlerdir. Ve endeksin de gördüğünüz gibi dalgaları çok net oluşturduğu bir dönem yaşıyoruz. Uzun süredir, yani iki bin yirmi üç Ekim'inden bu yana ekranın kadrajında şu anda bu dönem var. Gördüğünüz gibi çok net. Kırmızıya döndü müydü bulunmak gerçekten çok tehlikeli. O zaman halen daha ben kırmızı bölgede geziyor isem, ekranı temizleyeyim görün. Benim tabii ki arayacağım nedir? Bu fonksiyonun yukarı yeşile evrilme hali. Bu lazım bana. Yoksa endeks evet buraya gelir, burada tutunmaya çalışır, bir daha dener, tekrar verirler. Bu bakın bunlar muhtemel işlerdir. Ama siz buna ne zaman kanmazsınız? İşte endekse değil de fonksiyona bakarsanız kanmazsınız.
Bu veriyi de paylaşmış oldum. Ve endeksin aslında fonksiyon tarafındaki şimdi geçmemiz gereken değerini de söyleyeyim. on bin değerli yatırımcılar, on bin ellilerin üzerine yerleşme lazım bana ve sonra atak lazım. Çok önemli. Bunları unutmayın değerli yatırımcılar. Planlamanızı bu verilere göre yapmalısınız. Yani şu değil. Endeks kesin on bin ellinin üzerinde tutunur da bu fonksiyon döner de gideriz falan. Hayır. Siz şartlara göre burayı takip ediyorsunuz. on bin elli üzerinde tutunan endeks gerçekten de işte buradaki o direnç bandını aşma eğiliminde olduğunu bana anlatacak. Burayı çevirirse zaten aşar. Ama gözlemlemeden de kesin döner. Yok efendim on bir bine doğru gider. Bu gibi cümleler çok büyük yanlışlardır. Bireysel yatırımcıyı bir algı yönetimi pozisyonuna sokar. Yani sizin algınız buradan sonra zaten bu endeks gider abi şekline falan dönüşür. Yapmayın. Siz gerçek dataya bakın. L R B ekranda. L R B size ne anlatıyor? Değerli yatırımcılar, aynı az önce O V T'de yani orta vadeli trend yön göstergesindeki gibi dalgalar endeks tarafından çok net çiziliyor. Bakın. Ve L R B fonksiyonunda düşüş dalgaları işte bu kubbe yapılarıyla başlıyor. Kubbe yapısını gördüğünüz anda kaçın. Şu anda o kadar kritik ki bakın kubbe yapısı başlıyor mahiyeti var burada. Yani eğim neredeyse sıfır. Endeks bir daha aşağı dönerse bu kubbe yapısı çizilmeye başlanacak. O kadar tehlikeli yerdeyiz. Ve gerçekten de bu bölgenin yaşatmış olduğu dinamik bozulması bu. Fonksiyonda da bozuldu işler. Bakın yine üç Şubat görüyorsunuz. Aynı olay. Ve fonksiyonun altındasınız. Fonksiyon yukarı eğimini kaybetmiş ve biraz endeks aşağı gelmeye başlarsa bu fonksiyonda kafayı aşağı büker. Aşağı büktüğü zaman korkun dememin sebepleri de bakın burada bir gerçek olarak gözlerinizin önünde. Tahmin yok, yorum yok, öngörü, varsayım, teori yok. Değerli yatırımcı, ne çizildiyse ona göre çalışıyorsunuz. Trendliner Q N R bir sat sinyali ile biz kapanmıştık. Hatırlıyorum endekste daha önceki analizlerden. Ve o tarihten de bu yana zaten on Ocak'tan da bu yana hiçbir şekilde bir al sinyaliyle karşılaşmadık. Ve dikkat edecek olursanız yine al sinyali yok. Bugünkü mum evet Trendliner yatayına kadar beni getirdi. Bu güzel. Bu Trendliner yatayı. Bakın hangi tarihten bu yana çiziliyor? dokuz Aralık'tan bu yana çiziliyor bu yatay buraya.
Ve o yataya göre değerlendireceğiniz, evet endeks mumudur doğru ama bu ikinci plandadır. Asıl önemli olan bu eğri Q N R. Q N R gelecek ve trendliner'ı sıkıştıracak ki o zaman biz buraları aşarız. Aa tamam ya, olmuş bu iş, endeks buralarda takılsa bile ne olacak ki, o yine yukarı gider biraz. E bu da döner işte, ne güzel sıkıştırır. Yani ne gerek var ki beklemeye? Değerli yatırımcılar, ne gerek var beklemeye? O, o şekilde bir soru cümlesi varsa kafanızda, ne gerek var ki diye, işte bakın burada olmadı. Ve al sinyali de gelmedi. Ne oldu? Endeks güp üç Şubat'la bir bozuldu. Değil mi? Bu üç Şubat. Evet. üç Şubat'la bir bozuldu. Sonra burayı gördük. Şu anda da bu olabilir. Size kimse bunun yukarı yönlü gider de bu sıkıştırır, kademelenmeler başlar diye garantisini vermiyor. Vermeyecek de. Borsadasınız. E o zaman ne yapacaksınız? Ya zaten gözlemleyeceğiniz şunun şurasında üç beş gün kalmış. O kadar. Gözlemleyeceğiz. Gözlemlemek bazen çok kazandırır değerli yatırımcılar. Tam o noktadayız. Evet. Trendliner Q N R'a da baktık. Bir Impulse Tracker'a da göz atalım. X U yüzde durumumuz nasıl? Bankacılık endeksini de bir sonraki analizde yayınlayayım. Bu uzadı yine. Bakın tam verdiğim bilginin buraya kadarki analizin aslında özeti bu değerli yatırımcılar. Dikkat edin. üç Şubat mumu burada değil mi? Evet. üç Şubat mumuyla zayıflama başlıyor. Fonksiyon kapattırmamış, hala pozitif çiziyor. Ancak ölümcül darbe burada. yirmi bir Şubat. İşte neymiş? yüzde iki sıfır dokuz düşmüşüz. Ne olacak ki? Her gün düşer endeksi yüzde. Değerli yatırımcılar, mesele yüzde olarak kaç düştüğünüz değil ki. Bu düşüş hareketinin nerede başınıza geldiği. En kritik, en sakat yerde üç Şubat'tan sonra güç toplamaya çalıştığınız yerde geldi o. Ve bozdu işte fonksiyonu. Fonksiyon beyaza döndü. Demek ki bizim buradaki yükseliş fiyat hareket dinamiği hesabı bitti. Şimdi tekrar toparlamaya çalışıyor ve fonksiyon bakın bugün itibarıyla da henüz kahverengiye dönmedi. Çok doğru. Dönmez çünkü bugünkü mum da bundan önceki üç dört günlük hareket de benim yukarı yönlü bir trend dinamiği hesaplamam için yetersiz henüz. Impulse Tracker bütün anlattıklarımı gerçekten sonuç görünüm olarak ekrana getirmiş. Sağ olsun, çok doğru. Evet değerli yatırımcılar, bu analizde BIST yüz endeksini ele aldık. Ümit ediyorum planlama yapabileceğiniz dataya erişebilmişsinizdir. Güzel bir gün diliyorum. Sonraki analizlerde görüşmek üzere.